Oh. Yani aşıklar yolunda hiç böyle yürüyeceğim aklıma gelmezdi. Baksana duvağım elimde, gelinliğim perişan, makyajım perişan.
Havva, bir bak bakayım bana.
Hı.
Hı? Hala beni sarhoş etmeyi başarıyorsun ama.
Böyle bile mi?
Her halinle. Always.
Aşkım peki biz daha ne kadar yürüyeceğiz? Ben çok yoruldum.
Bilmiyorum ki. Şuradan bir yerden bir taksi geçer şimdi ya.
Adam saçmalama. Bizim taksiye verecek paramız mı var Allah aşkına ya?
That's right. Bizim hiç paramız yok değil mi?
Yok. Keşke arabayı şimdi bırakmasaydık. Bak böyle tabanvaya talim etmek zorunda kalmazdık kendimizi.
No. Mamamın söylediklerinden sonra böyle bir şey yapmam imkansızdı. Onun 5 kuruşunu istemiyorum.
Sonra verirdik zaten. Tamam. Gel bari şurada biraz dinlenelim. Hem ben şu topuklulardan kurtulayım.
Tamam aşkım, gel.
Hı.
Ben sana yardım edeyim. Aşkım, bu ayakkabılarını yatak odamızda çıkartmak isterdim.
Şimdi hiç romantikliğin sırası değil biliyor musun? Oh be. Oh. Dünya varmış. Nasıl kombin ama? Gelinlik altı terlik.
Wonderful.
Adam biz nerede hata yaptık?
Hiçbir yerde sevgilim. Bizim tek hatamız aşık olmaktı.
Ama ailelerimizi kaybettik. Babamın o bakışları, söyledikleri hala aklımdan çıkmıyor.
Havva. Aşkım bugün bizim en güzel günümüz. Bak, sonunda karı koca olduk. Hiçbir şeyin bunu mahvetmesine izin verme. Okay.
Congratulations.
Wishing you every happiness on your special day.
Thanks.
Thank you. Haklısın. Bugün bizim en mutlu günümüz. Ne kadar perişan olsak da en mutlu günümüz. Bak biz şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Şu arkadaki ağaçların oraya geçelim. Artık üstümüzü başımızı bir değiştirelim bence.
Okay. Hadi bakalım.